Arkadaşlar merhaba. Bugün kümelerle ilgili sorular çözeceğiz. Bu bölümdeki birinci soruyu dikkatli bir şekilde okuyorum. iki n eksi beş elemanlı bir kümenin alt küme sayısı yüz yirmi sekiz ise n elemanlı bir kümenin öz alt küme sayısı kaçtır? N elemanlı bir kümenin alt küme sayısını bulurken ne yapıyorduk? iki üzeri n'i buluyorduk. Bu durumda iki n eksi beş elemanlı bir kümenin alt küme sayısı da iki üzeri iki n eksi beş olur. Ne eşitmiş bu? yüz yirmi sekize. yüz yirmi sekizde bildiğiniz gibi ikinin yedinci kuvveti. Buradan iki üzeri iki n eksi beş eşittir iki üzeri yedi dedim. Tabanlar eşit, üstleri de eşitliyoruz. iki n eksi beş eşittir yedi dedim. Buradan iki n eşittir. Eksi beş sağ tarafa aldık. Artı beş, yedi beş daha on iki mi? N eşittir altı diyorum. N elemanlı bir kümenin öz alt küme sayısı demiş. Öz alt küme sayısını bulurken iki üzeri n eksi bir diyorduk. Dolayısıyla eleman sayımız altı olduğuna göre iki üzeri altı eksi bir eşittir iki üzeri altı altmış dört eksi bir eşittir altmış üç dedik. Bu tamam. Geçiyoruz arkadaşlar ikinci soruya. İkinci soruda A kümesi verilmiş ve aşağıdakilerden kaç tanesi doğrudur diyor. Kümenin elemanlarını sağ tarafta yukarıdan aşağıya doğru yazalım arkadaşlar. Birincisine bakıyoruz. bir virgül iki elemanıdır A demiş. Doğru mu? Bakıyoruz. Gerçekten de böyle bir eleman var. Doğru. İkincisinde boş kümenin sembolü elemanıdır A demiş. Bu da gerçekten kümenin bir elemanı. Peki üçüncüsünde boş küme alt kümesidir A diyor. Boş küme her kümenin alt kümesidir. Dolayısıyla bu da doğru. Dördüncüsünde bir elemanıdır A diyor. Bakıyoruz böyle bir eleman var mı? Baktık. Yok, demek ki bu yanlış. Geliyoruz beşincisine. Arkadaşlar burada yazdığım elemanları bir tanesini, iki tanesini, üç tanesini, dört tanesini veya hepsini bir kümenin içerisinde yazarsak bu A kümesinin alt kümesi olur. Bakıyoruz burada üç elemanını aldım ve küme içerisinde üç elemanını aldık. Bir küme içerisinde yazdık. Dolayısıyla bu nedir? A kümesinin bir alt kümesidir. Bu da doğru. Altıncıda ne diyor? A kümesinin alt küme sayısı otuz ikidir. Bakarım, ele, bakalım eleman sayısı kaç? bir, iki, üç, dört, beş. beş elemanlı bir küme. iki üzeri beş eşittir otuz iki. Demek ki bu da doğru. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tanesi doğruymuş arkadaşlar. Geçiyoruz üçüncü soruya. Üçüncü soruda A kümesi ortak özellik yöntemiyle verilmiş. A kümesinin en az bir elemanlı kaç alt kümesi vardır diye soruyor. A kümesini liste yöntemiyle yazalım. A eşittir dedim. Karesi ondan küçük olan tam sayılar. Neler bunlar? Eksi üç var.
Eksi iki var, eksi bir var, sıfır var, bir var, iki var, üç var. Demek ki eleman sayısı kaç arkadaşlar? yedi. A kümesinin en az bir elemanlı kaç alt kümesi vardır? En az bir eleman dediğine göre boş kümenin dışındaki tüm alt kümelerini soruyor. Alt küme sayısı nedir bunun? iki üzeri yedi. Boş küme yaptığımız zaman iki üzeri yedi eksi bir diyoruz. Yani yüz yirmi sekiz eksi bir eşittir yüz yirmi yedi. Demek ki cevap yüz yirmi yedi. Bu da tamam arkadaşlar. Geçiyoruz dördüncü soruya. A kümesinin alt küme sayısı B kümesinin alt küme sayısının sekiz katıdır. Bu iki kümenin elemanları toplamı on beş ise A kümesinin eleman sayısı kaçtır? A kümesinin eleman sayısını n diyelim. S A eşittir n. B kümesinin eleman sayısına da m diyelim. Ne diyor? A kümesinin alt küme sayısı yani iki üzeri n. B kümesinin alt küme sayısının sekiz katıdır. Dolayısıyla iki üzeri n bölü iki üzeri m eşittir ne yaptı? sekiz mi? Biliyorsunuz üslü sayılarda bölme işlemi yaparken tabanlar eşitse kuvvetlerin farkını alıyoruz. iki üzeri n eksi m eşittir iki üzeri üç oldu. Tabanlar eşit, üstleri de eşitliyorum. N eksi m eşittir üç. Peki ne diyor? Bu iki kümenin elemanları toplamı. Bunun yerine eleman sayıları toplamı demek daha mantıklı. Bu iki kümenin eleman sayıları toplamı on beş ise yani n artı m eşittir on beş ise A kümesinin eleman sayısı yani n kaçtır diye sormuş. Bunları alt alta toplarsak iki n eşittir on sekiz, n eşittir ne yaptı? dokuz. Bu da tamam arkadaşlar. Geçiyoruz beşinci soruya. A kümesinin elemanları bir, iki, üç, dörtmüş. Buna göre diyor ki biri bulundurmayan alt küme sayısı kaçtır? Biri bulundurmayan alt küme sayısı dediğine göre ne diyeceğim arkadaşlar? Şu biri atıyorum. Geriye kalanların alt küme sayısına bakıyorum. iki üzeri üç eşittir ne yaptı? sekiz. Demek ki biri bulundurmayan alt küme sayısı sekizmiş. Geldik B'ye. A kümesinin biri bulunduran alt küme sayısını sormuş. A kümesinin biri bulundurmayan alt küme sayısıyla biri bulunduran alt küme sayısı birbirine eşittir. Peki neden? A kümesinin biri bulundurmayan alt kümelerini tek tek yazalım. A kümesinin biri bulundurmayan tüm alt kümelerini yazdım. Şimdi burada her kümeye bir yazarsam arkadaşlar bakın bir, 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 bir böyle yazdık. Bu durumda biri bulunduran tüm alt kümelerini yazmış oldum. Demek ki bulunduran da dese bulundurmayan da dese yapmamız gereken şey nedir? O elemanı kapatıyoruz. Geriye kalan elemanların oluşturduğu kümenin alt küme sayısına bakıyoruz. Demek ki bunun cevabı da ne o zaman? iki üzeri üç yani sekiz. Geçiyoruz arkadaşlar C'ye.
Biri bulundurup ikiyi bulundurmayan alt küme sayısı. Bulunduran da dese bulundurmayan dese bir kesinlik varsa arkadaşlar onları kapatıyoruz. Bakın bu bulunduran, bu da bulundurmayan değil mi? İkisini attık. Geriye ne kaldı? üç ve dört. iki üzeri iki eşittir dört diyoruz. Tamamdır arkadaşlar. Geçiyoruz altıncı soruya. A kümesinin elemanlarını vermiş. Bize diyor ki A'yı veya B'yi bulunduran alt küme sayısı. Burada şöyle düşünebiliriz. Tüm alt kümelerinden A'nın ve B'nin bulunmadığı alt kümeleri çıkardığımızda geriye kalan alt kümelerde kesinlikle A veya B vardır. Dolayısıyla yapmamız gereken şey nedir? Önce tüm alt küme sayısını bulmak. iki üzeri altı dedim. Eksi A ve B'nin bulunmadığı alt küme sayısına bakıyoruz. Şu ikisini attığımızda geriye kalanlar bunlar mı? iki üzeri dört diyoruz. iki üzeri altı altmış dört. Eksi on altı eşittir ne oldu arkadaşlar? kırk sekiz. Bu da tamam. Geçiyoruz arkadaşlar yedinci soruya. A kümesi bir, iki, üç elemanlarından oluşuyor. B kümesi de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi elemanlarından oluşmuş. A alt kümesidir, K alt kümesidir, B olacak şekilde A'dan ve B'den farklı kaç tane K kümesi yazılabilir demiş. Şimdi A kümesine baktığımızda bir, iki, üç, B kümesinde de bunlar var. Ve K kümesi A kümesini kapsadığına göre K kümesinde kesinlikle bir, iki, üç olmak zorunda. Bu durumda şunu söyleyebiliriz. bir, iki, üçün bulunduğu alt küme sayısı, yani B kümesinde bir, iki, üçün bulunduğu alt küme sayısı neyse cevap o. Peki bir, iki, üçün bulunduğu alt küme sayısı dediğimizde bunları aldık. Geriye kalanların alt küme sayısına bakıyoruz. iki üzeri dört eşittir on altı. İşimiz bitti mi? Hayır. Ne diye, ne yapacağız? Ne diyor? K kümesi A'dan ve B'den farklı. Yani iki çıkaracağız arkadaşlar. on altı eksi iki eşittir on dört. Bu da tamam. Geçiyoruz sekizinci soruya. A kümesi ve B kümesi ortak özellik yöntemiyle verilmiş ve bize A birleşim B kümesinin eleman sayısı soruluyor. A, küme, A kümesine baktığımızda eksi yirmi dört dahil on sekize kadar üçün katı olan tam sayılar. Ben bunları yazalım arkadaşlar. B kümesi de eksi yirmiden, eksi yirmi dahil değil, yirmi ikiye kadar ikinin katı olan tam sayılar. B kümesini de yazalım. S A birleşim B eşittir diyorum. Bakın S A birleşim B eşittir S A artı S B eksi S A kesişim B. Şimdi bunu bunu bulabiliriz. Şimdi A kesişim B'nin liste yöntemiyle yazılması gerekiyor. A kesişim B eşittir diyorum arkadaşlar. Şimdi ortak özellik yöntemiyle A kesişim B'yi yazacak olursak nasıl yazarız? A kesişim B eşittir dedik. Hemen şöyle X dedim bakın. Soldakilerin büyüğünü alıyorum. Yani eksi yirmi dört.
Pardon, eksi yirmi. Küçüktür x dedim. Sağdakilerin de küçüğünü alıyorum. Küçüktür on sekiz. Soldakilerin büyüğünü, sağdakilerin küçüğünü aldık. Devam ediyoruz. üçün ve ikinin katı olması gerekiyor. Hem üçün hem de ikinin katı olan sayı nedir? altının katıdır. altı K dedik. K elemanıdır tam sayılar. Şimdi A kesişim B ne olacak? Eksi yirmi ile on sekiz arasında altının katı olan tam sayılar. Bunları da yazalım arkadaşlar. Bu da tamam. Yani eksi on sekizden artı on ikiye kadar altının katı olan tam sayıları yazdık. on sekizden küçük olduğu için en çok altının katı olan en büyük değer nedir? on ikidir. Bu da tamam. Peki şimdi ne yapacağız? Bunların eleman sayılarını bulacağız. Nereden bulacağız? Terim sayısından. A kümesinin eleman sayısına baktığımızda son terim eksi ilk terim bölü ortak fark artı bir diyoruz. S A eşittir diyorum. S A eşittir. Son terim on beş. İlk terim eksi yirmi dört bölü üç artı bir dedim. on beş yirmi dört daha ne yaptı? on beş artı yirmi dört eşittir otuz dokuz, üçe böldüm on üç, bir ekledim on dört. B kümesinin eleman sayısını da hızlı bir şekilde bulalım. yirmi iki eksi eksi on sekiz yani kırk oldu. Bölü iki artı bir dedim, bu da yirmi bir yaptı. A kesişim B'nin eleman sayısına bakarsak üç, altı tane. S A kesişim B eşittir altı. Şimdi bulduklarımızı burada yerine yazacağız. on dört artı yirmi bir eksi altı dedim. otuz beş eksi altı ne yaptı? yirmi dokuz. Tamamdır. Geçiyoruz arkadaşlar dokuzuncu soruya. A, B ve C E evrensel kümesinin alt kümeleridir demiş. Ardından eleman sayılarıyla ilgili iki tane eşitlik vermiş. C'nin tümleyenin eleman sayısı yedi ise diyor, C'nin eleman sayısı kaçtır diye sormuş. Burada şunu yapıyoruz arkadaşlar. Bunları alt alta topluyoruz. A'nın eleman sayısı A'nın tümleyenin eleman sayısı. Bunun ikisini topladığımız zaman evrensel kümenin eleman sayısını buluyoruz. Yani S E dedik. Artı. İkincisine bakıyorum. B'nin tümleyenin eleman sayısı, B'nin eleman sayısı. İkisini topladığımızda yine ne yapıyoruz? Evrensel kümenin eleman sayısını buluyoruz. Eşittir kırk iki mi oldu? iki S E eşittir kırk iki ise S E eşittir yirmi bir. Ne diyor? C'nin tümleyenin eleman sayısı yedi ise C'nin eleman sayısı kaçtır? C'nin tümleyenin eleman sayısıyla C'nin eleman sayısını toplarsak bize evrensel kümenin eleman sayısını verir. Peki bu kaçtı? yirmi bir.
C'nin tümleyen eleman sayısı da yedi idi. Bu durumda C'nin eleman sayısı yirmi bir eksi yedi eşittir on dört olur. Geçiyoruz bu bölümdeki son soruya arkadaşlar. A ve B iki küme olmak üzere S A birleşim B eşittir dört S A eşittir altı S A kesişim B. A fark B'nin eleman sayısı iki ise B'nin eleman sayısı kaçtır demiş. Eşitliklerdeki ifadelerin katsayılarına baktığımızda dört var, altı var, bir de bir var değil mi? dört, altı ve birin en küçük ortak katı nedir? on iki. Bu durumda bunları on ikide eşitleyebiliriz. A kesişim B'nin eleman sayısına iki K deriz. A'nın eleman sayısı üç K olur. Çarptığımızda on iki olması gerekiyor. Bu durumda A birleşim B'nin eleman sayısı da on iki K oldu. Venn şeması çizelim şöyle arkadaşlar. A dedim, B dedim. A kesişim B yerleştirdik şuraya. A kesişim B'nin eleman sayısı üç K olduğuna göre kesişimde iki K var. Bu durumda A fark B yani şuraya ne kalır arkadaşlar? K kalır. Yazdık. Peki A birleşim B'nin eleman sayısı ne? on iki K. K artı iki K eşittir üç K. on iki K'ya tamamlayacağız. Ne lazım? dokuz K lazım. Demek ki B fark A da dokuz K'ya eşit oldu. Ne diyor? A fark B'nin eleman sayısı. A fark B neresi? Burası. Eleman sayısı neymiş? K'ymış. iki. iki diyor. Dolayısıyla K eşittir iki olduğuna göre bize ne diyor? B kümesinin eleman sayısı. B kümesi hangisi? Şu. Bakın şöyle çizdim burayı. Peki buradaki eleman sayısı nedir? dokuz K artı iki K ne yaptı? on bir K. on bir K eşittir yirmi iki yaptı. Böylece bu sorunun çözümünü de tamamlamış olduk arkadaşlar. Bu bölüm burada tamamlıyoruz. Umarım çözümler anlaşılmıştır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.